Kedime lor peynirli gözleme verdim, yemedi. Sen yemiyorsan karıncalara veririm dedim. Karıncalar bir tane tavuk parçasını e, taşıyorlardı iki gündür. <laughs> Onların e, taşıma alanına götürdüm, koydum. Onlar da yemedi arkadaşlar. Lor peynirin içine ne koyuyorlarsa böreklik peynir diye filan sizi bizi kandırıyorlar hepimizi. Plastik bu demek ki. Tamam mı? Başka türlü onu kedi de yerdi, karınca da yerdi. Karınca ve kedi yemiyorsa bir şeyi, ölçü bu, standart bu, tamam mı? <laughs> Yemeyin, atın onu. Çünkü mideye plastik atıyorsunuz. Birisi anlatmıştı. Eee, deniz ürünlü pizza yedim. Ki köpeğime de verdim. İkimiz bir güzel yedik. Ki o ara kedimiz geldi. Kediye de verdim. Kedi şöyle bir kokladı, geçti şuraya yattı. <laughs> Ondan sonra ikisi de ishal olmuş, köpeğiyle sahibi. Kedi de bunların etrafında dolanmış.